Evet sevgili dostlar, bayağıdır vlog çekmiyordum. Ben Burak Çankaya. Ara ara artık Hollanda'ya tamamen taşındığım için kanalımda vloglar bulabileceksiniz. Burası neresi? Yani gerçekten çok ilginç bir yere geldim. İstanbul'da herhangi bir dar koridor mu? Yoksa evet Delft mi? Bu kim?
Ay, ay.
Hemen sizi biriyle tanıştıracağım.
Aha aşk aha.
Kendisi evet aşk mektubu aldı.
Şu anda
Kendisi de makine mühendisi Hollanda'da, yakın arkadaşım. Ee, parasızlıktan arkadaşlar şişe topluyor. O şişelerle dört euro eder mi o şişeler evdeki?
beş beş altı euro eder.
<laughs> Kahvaltı aşk mektubu.
Aşk mektubu gelmiş bak. Trafik cezası.
Oha, yüz on dokuz euro. Arkadaşlar video gerçekten doğaçlama ve bok gibi başladık. Ee, arkadaşım gerçekten bahtsız bedevi ve bu kaldığı yer böyle biraz şehir merkezi olduğu için hakikaten İstanbul'daki evler gibi olabiliyor. Yani biraz oynama diyebiliriz ve karşıda bakın ne göreceksiniz. İnanılmaz bir şey var. Abi bildiğin pazar. Bildiğin pazar var. Ve pazarda da insanlar gördüğünüz gibi arkadaşlar alışverişlerini yapıyorlar ve sabahtan beri sesler geliyor. üç euro değil bilmem kaç euro falan. Şu abla çok bağırıyor.
Güne trafik cezasıyla başlamak yani.
Şöyle başlayalım.
Hayat böyle güzel bir şey burada. Gördüğünüz gibi.
Şöyle senin sesinin gelmesi için mikrofon orta alacaksın, konuşacağım.
Heh.
Bana vereceksin sen.
Güne, güne yüz on dokuz euroluk trafik cezasıyla başlamak kadar güzel bir şey yok ya.
Kimsin nesin bir anlat. Sen anlatıcısın. Bugün bize buraları anlatacaksın. Sen kimsin başla, sonra burada ne oluyor onu anlat.
Ben, ben Bilal Alper Şencan. Ben bir makine mühendisiyim. Makine tasarım mühendisiyim. Ee, bir seneye yakındır Hollanda'da yaşıyorum artık. Ee, şöyle, şimdi size biraz Delft'i anlatacağım. Mesela
Oğlum Hollanda olduğuna emin misin buranın? Pazar falan var.
şu, şu, bak şu acayip güzel bir şey Burak.
Deneriz.
Bu Stroopwafel acayip güzel bir şey ve hani Delft'in manzara, Delft'in manzara efso yani.
<laughs> Yehovacılar her yerde.
Gel buradan gidelim, şuradan gidelim, şuradan. Ha.
Şuradan gideceğiz.
Şimdi önce bir pazara gezelim.
Delft bu arada nasıl bir şehir? Biraz şehirden bahset.
Delft, e, Hollanda'nın ilk başkentlerinden bir tanesi ve, e, Hollanda'nın eski liman şehri. Şimdi, e, kafa kafaya bakarsanız acayip cici bir kafası var. Niye? E, Delft aslında evet ekmek abi, ekmekler efso bak birazdan buradan ekmek alacağız.
Çeşit çeşit peynir. Çok meşhurdur doğuda.
Şuradan şey, bir arkadaşımın köpeğine şey al dedim. <laughs> Bak bu çok güzel bir şey bak. Köpeklere mama şeysi bu. Ma-, pa-, pazarda köpeklere mama şeysi.
Evet.
Ya çiçek zaten çiçek yani. Her yerde. Neyse, De-, Delft neden hani böyle liman şehri ve garip bir liman şehri? Yani büyük, çok büyük bir limanı varmış buranın. Delft aslında denizin, e, yaklaşık olarak bir, e, yirmi otuz kilometre kadar içinde. Yani o yüzden, e, tabii su yollarının önemi burada tekrar anlaşılıyor. E, çok ekonomik bir şehir. Zaten birazdan, e, çeşitli böyle güzel, bana göre çok güzel yerlerini tanıtırız.
<coughs> Eğlenceli bir şehir ayrıca. T U Delft burada. O çok önemli. Ee, işte Hollanda'nın iki tane büyük e, üniversitesi Leiden'le T U Delft. T U Delft burada. İşte Hollanda, Hollanda peynirleri.
Buranın peynirleri meşhur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. E, Gouda'da özellikle üretiliyor. Buraya da yakın bir yer Gouda ve çeşit çeşit peynirler var. Halk genelde gördüğünüz gibi pazardan almayı seviyor. E, T U Delft'ten bahsetti Alper. Bu arada hakikaten iyi bir üniversite. Ha?
Bak herring muhabbeti çok meşhur onu.
Herring dedi haring. Biz yedik ya, Reels'leri var. Alper yemişti, hüpletmişti diğer Alper. Haring'i biz hüplettik kanalda kanka. Biliyorlar.
Vallahi ben daha yemedim ha.
Çiğ balık diye geçiyor. Oğlum bu nasıl bir köpek ya?
Ben daha yemedim.
Çiğ balık diye geçiyor ama şey. Kanka yiyelim. Çok güzel soğanlı.
Ben hiç sevmiyorum balık ya.
Hayır ya, ön yargı yapma.
Önyargı değil abi. Dur bak, dur dur şapkacıya geldik dur.
Şöyle çiğ balık ama şey arkadaşlar.
Benim kaybettiğim şapkadan varsa alırım diyeceğim ama yok demiş
Tuzlanmış yani. Sen bir şey de dedin. Türklerin iki tane tarihe katkısı var. Biri tuzlama, birisi de ee, çelik mi demiştin?
Ekmek, çelik ve ekmek şeysi.
Onu bir anlatır mısın? Hızlı anlat ama.
Ya onu şimdi bizim Türk milleti olarak metalurjide çeliğe su verme e, tekniği dediğimiz martenzit oluşturma şeysini e, ha?
Bu ne lan? Gerçek hayvanlar mı?
Bilmem. Evet muhtemelen. Çeli, evet gerçek.
İnanılmaz.
Çeliğe su verme tekniğini Türkler buluyor.
Ya yeşili korurlar, hayvanları böyle öldürüyorlar. Ben de bunu anlamıyorum. Ee?
Abi işim hayvan. Şunun güzelliğine bak ya.
Anlat sen anlat, hızlı anlat.
Ee, yani işte biri bir bizim bir hani ee, en önemlisi Chicken Translate.
Chicken Translate, evet.
Şunlar çok güzelmiş bak şu yağmurluklar. Ee, eti eti koruma tekniklerini e, eti yani e, et meat preservation denilen et koruma tekniklerini ve çeliği açıkçası Türkler buluyor metalurji olarak.
Erkeği olmaz. Şu güzel ama erkeği olmaz.
Evet güzel.
Bir de saklama metodu demiştin.
Erkeği olmasa erkeği olan olsa işte pre- meat preservation hani et tuzlama teknikleri. Yani mesela şey var, enteresandır.
Çünkü
Mesela e, eski çağlarda, ilk çağlarda Dark Age'de hani meat preservation paso tuzla yapılıyor. O yüzden tuz ve ilum çok önemli maddeler. Ama mesela biz Türkler bunu ne yapıyoruz? Biz bunu biz bunu tütsüleyerek yapı- yapıyoruz. Yani mevzu yani şeyin konu konu dışı yapan olan o olay o yani. Yani biz tuza tuza bağımlı değiliz.
şu kiliseye gidelim bu arada. Acilen tarihi yerleri gösterelim.
Ha kiliseye gidelim.
Hep yolda yürüyoruz çünkü.
<coughs> Gel direkt o tarafa doğru gidelim.
Bir de öksürme. Mikrofon öksürme kanka.
Şu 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 acayip güzel bir şey bak. Ah, patlıyor mu?
Hah.
Bak bugün, aa, bugün bak bugün açık bak içerisine bakmak istiyorsan.
E hem patlıyor hem millet rahatsız olur.
Ha, şansımıza bugün bu katedral açık bak. Hmm. Değişik ve güzel bir.
Çok bağırma.
Hı.
Muazzam.
Evet.
Ah.
Arkadaşlar, Hollanda'da biliyorsunuz yani yüzde doksan belki ateisttir. Çok kilise kültürü yoktur Polonya gibi ama zamanında yapılanları da koruyorlar. Bazılarını hatta dönüştürüyorlar. Altında pub falan çıkarsa şaşırmayın. Ben bir süredir ev bulamıyordum. Kiliseyi kiraya vermişlerdi. İçinde odalar yapmışlar. yetmiş yedi Euro'dan Airbnb'de altmış altıya düşmüştü. Burası Protestan. Katolik değil, Protestan mimarisi de benim bildiğim kadarıyla daha gösterişi az olan. Mesela Polonya'da çok fazla altın kullanımı falan vardı ama burası daha sade. Gördüğünüz gibi çok da içeri girip rahatsız etmek istemiyorum. Alper duasını etti. Bir euro attı mumlara. Şimdi çıkıyoruz. Kiliseye yardım. Yani burada biraz daha e, tarihi bina gibi görülüyor yani. Çok dindar olmadıklarından bahsettim. Senin bir euro attığını anlattım. Dininin gereğini yaptığını.
<laughs>
<laughs> Şimdi ikinci merkeze gidiyoruz.
Ha.
Videoyu burada keseceğim ama gördüğünüz gibi sokaklar eski.
Şimdi yok, burada bu noktada kesme, şu nokta önemli çünkü şu, şu köşe Ver, Vermeer'in şimdi e, Delft'i Delft yapan şeylerden bir tanesi de çok ünlü ressam.
Ha dur, bir şey anlatacak şimdi bak.
Hani bu İnci Küpeli Kız, ondan sonra Sütçü Abla e, resimlerinin e, çizeri Vermeer. Vermeer abimizin atölyesi de şu Gu-, Yayben Goed e, yazan yerin sağ tarafı. Yani şu kilisenin yanı e, abimizin atölyesiymiş. E, o bütün yani gerçekten hani çok güzel resimleri hep burada yapıyor Vermeer abimiz.
Nerede lan?
Ha bu <coughs> atölyesi bu. Vermeer'in atölyesi.
Ha şu bina mı?
Hayır şu şu. Şu.
Ha şurada.
Ha? Burası işte atölyesi adamın.
Vermeer burada çizmiş. Ha.
Yani atölyesi burası.
Bak biri bitiyor, diğeri başlıyor. Ver bana bir.
Ha.
Biri bitiyor, diğeri başlıyor. Burası yani Hollanda'nın en eski şehri diyebiliriz. Soğuk bu arada, biz yedik rüzgarı. Bir salak gibi güneş görünce ana hava çok güzelmiş <laughs> diye çıktık.
Atladık.
<laughs> Ama öyle bir şey yok.
Şu anda üşüyoruz yani.
Bir kedi vardı, ne diyordu?
Güneşe, güneşe gidelim.
Dondumaram!
Bu, bu eski kilise.
<laughs> Dondumaram!
Şu şeyi anlatayım mı?
Aa, ya bu renk olayını anlatsın size.
Renk.
Lan rüzgar kesici koydum ama umarım... Aa, sikeyim ya, rüzgar çok.
Eve gidip üstüne bir şey alalım mı ya? Ev yakın.
Ya üstüme bir şey almaya gerek yok. Rüzgar az olduğu bir yerde mikrofona ses gitsin yani.
Ev çok yakın. Ha.
Yine ben aldım. Bakın burası Delft'in meydanı. Abi T U Delft.
Karşıdaki belediye binası.
Bak bu üniversiteyi araştırın. Ben de burada doktor araştıracağım. Yalan yok yani. Şehir de çok tatlı. Tam öğrenci için ideal. Muazzam bir şehir. Bakın şimdi şöyle önden göreceksiniz dostlar.
Böyle vlogları seviyorsanız destek olmanız lazım. Yani şu, yorum yapın, beğenin, paylaşın, bildirimleri açın ki ben izlendiğini göreyim, daha çok çekeyim. Biraz beni ittirmeniz gerekiyor. Mantıklı değil mi yani? Ben izlenmiyordur diye çekmiyordum ama istediler diye çekiyorum.
Karşıdaki yer belediye binası bak.
Delft'i de göstermek istedim. Burası belediye. Delft Belediyesi çalışıyor.
Belediye meclisi orada. Ha.
Ee, sana gönderiyor.
Yerler temiz, yerler <laughs> sigara izmariti yok.
Ee, yerler temiz. Ticket'lar gelmiş.
<laughs> Sigara izmariti.
<laughs> yüz elli euro, yüz on dokuz euro cezalar gelmiş. Belediye burada, bir sor bakalım. Ben ne yaptım da bana ceza gönderdiniz ulan?
Tahmin ediyorum ya. Ya Nijmegen, Nijmegen şeysi.
Nijmegen'deki yediğimiz mi? Ha siktir ya. Anlat bakalım hikayeleri, sen seversin.
Şimdi olay şu.
Dur bir dakika. Şimdi on dakika oldu, ısınmasın makine, bir daha başlatıyorum. Başlıyoruz. Evet, şimdi tekrardan kaldığımız yerden şu katedraldir bu değil mi?
Heh.
Kilise değildir. Adı ne?
Ya bu o, o bu Oude Kerk, yani eski kilise olarak geçiyor ama hani aslında şey katedral. Delft'in e, e, William of Orange'dan itibaren olan ha, William of Orange'dan itibaren olan e, bütün kralları burada gömülü şu anda.
Ya ben elini almana gerek yok, ben tutuyorum. <laughs> Çok seviyor elini almayı mikrofonu. <laughs>
İçeride gömülü.
Yani Hollanda'yı kuran, Hollanda'yı Hollanda yapan insanlar burada rahmetler.
Hollanda'yı kuran evet. Hepsi burada yatıyor. Evet. Yani kral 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 şimdi kralı öldüğü zaman e, kralı öldüğünde direkt buraya gömecekler.
Toprakları bol olsun. <laughs> Aa, şimdiki kral.
Evet.
Lan Trump'a benziyor kral da. Bayağı benziyor.
Yok ya.
Ben Trump sanmıştım başta.
Ben sana daha olmasa Suudi Arabistan'da çalışırken kral öldü, tamam mı? Dört tane asker götürüyor çöle. Abi gömüyorlar kralı. Şey yok.
Suud kralını mı?
Va tabii Vahabi, Vahabi şeysi ya.
Ha.
Şimdi bu hikayede bu bu e, şey Oude Kerk'in de hikayesi şu. Aslında bir e, proje.
Yani renk katman, ben anlatayım, sen uzatacağım burayı.
Heh.
Renk, renk katmanlarının farkını görmüşsünüzdür binada. Şuraya kadar, bakın şu kısma kadar parmağımla şöyle göstereyim. Yapılıyor, sonra para kalmıyor. İşte gördüğünüz gibi daha kaliteli malzeme. Üstte renk değişiyor çünkü para azalıyor. Başka malzeme kullanıyorlar. Giderek siyahlaşıyor falan. İyice malzeme değişiyor. üç kat, üç kere de yapıyorlar burayı.
Malzemeler çalıyorlar. <laughs> Evet.
Bu meşhur katedral var ya, şey kilise Barcelona'da.
Ha dam.
Ah, ona dönmüş hikayesi. O hala bitmemiş galiba.
Ha, şu da çok güzel bir şey var.
Bakın. Bu da, evet, bu nedir kanka?
Pusula.
Yönler. Türkiye nerede kardeşim?
Aa, güzel soru.
Bakın arkadaşlar, evsiz. Gördüğünüz gibi ben şöyle göstereyim. Homeless. Türkiye'den geldi mühendis.
Şurada.
Şişe falan topluyor, onunla geçiniyor. Hocam Türkiye.
Türkiye şurada. Türkiye, Türkiye e, kebap.
<laughs> Çok güzel. <laughs>
<laughs> Kebap. <laughs> Manisa kebap.
Abi tip yemin ediyorum. O değil, harbi mülteci tipim var ha şu anda.
Ee, <coughs> sakal sakalı sakalı tekrar şey yapalım da.
Suriye'den gelmiş. <laughs>
Aslında şuralara geleceğiz Burak. Kahvaltı lunch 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 şeysi burada.
Şuralara geleceğiz. Bir kahvaltı yapacağız. Lunch, brunch yapacağız. Bu, bu lunch değil birader.
Brunch. Aslında ya da şey gidelim ya.
Bunun adı brunch.
Buna gidelim.
Brunch nedir biliyor musun? Breakfast yapılmamış.
Brunch.
Direkt lunch'a başlan. Bak The Greek diyor. Al The Real Greek. Al. İçimizdeki Yunanlar.
İçimizdeki Yunan. O adam güzel ama bak iyi yemek yapıyor.
Bu ne amına? Çocuk canavar mıdır nedir? Nasıl sesler çıkarın oğlum?
O kadar peynir pro- proteini sen ye. Adamların arpası çok geliyor abi.
Tabii canım, full protein.
Bu protein.
Evet.
Sürüm gibi şey var. Şimdi yani
Bak bir de bekliyorsun burada. Please wait to be seated diyor. Yani oturmak için bekleyin.
öyle kafanı saklayamam.
Bunu yazınca daha çok insan geliyor burada. Bakın zeytin ağacı getirmiş uyanık herif. Güzel dolmuş ama bu arada.
Şimdi e, Delft'in ve Hollanda'nın güzel taraflarına doğru şey yapalım.
Ablalar Polonyalıydı bu arada. Burası da onu söyleyeyim.
Değil mi?
Aklıma gelmişken bayağı uluslararası öğrencinin olduğu bir yer.
Tabii.
O yüzden hani international diyebiliriz. Sabah Alper bir kahve yaptı. Flat white beğenmedim kanka bu arada. Ama karıştırmadığım için de olabilir. Bu ne oğlum?
Benim, benim kahvecim
Oğlanın giydiğini gördünüz mü? Yorum yapmıyorum.
hangisi?
Ya, kadın gibi giymiş.
Ha.
Burada var. Birkaç kere etek gör. Abi ben buraya bayılıyorum. Biz yorum yapmıyoruz. Biz her insana saygılıyız. Kendini yakıştırıyorsa. Ama benim gülmeme de saygı duyması lazım. Çünkü bana göre komik olabilir. Değil mi? Evet. Abi şun böyle bir yerde yaşar mıydınız? Evet. Anket yapıyorum. Yorumu yapalım. Aşağıya yorum bırakın.
Yaşanmaz ya.
Suyun dibinde millet evini falan çekiyor.
Sakin abi.
Bak camlarda perde yok. Bunun bildiğim hikayesi de şu. Sana anlattım ama pek inandırıcı gelmemişti sana. Zamanda malum eee İkinci Dünya Savaşı'nda burası tabii ki Almanya'nın işgali altındaydı değil mi? Malum o dönemin askerleri falan sokaklarda yürürken evlerde bir şey gizlenilmediğini bilmesi gerekiyor. Camlar hep açık, yani içeride bir şey gizlemiyorum. Mühimmat, silah vesaire. Bu böyle alışkanlık olu, oluveriyor, ola geliyor ve böyle devam ediyor. Yani aslında kültür şu, ben içeride bir şey gizlemiyorum, dışarıdaki de içeriye bakmıyor. Bir de şöyle bir şey var. Şu da eski binalarda kolonları güçlen, kolonları değil de kat aralarını güçlendirme, ama burada çapraz falan tadını da ilk defa gördüm.
Structural integrity veriyor. Yani binalar eğilmeye çok müsait.
Oh yeah.
Yani.
Yani aynen. Ama bu binalar bin altı yüzden falan kalma dostlar. Öyle böyle değil yani.
Mesela benim ev işte bin sekiz yüz kırk yediden mi ne kalan bir ev yani.
Dün onu anladık. Yunanlı usta bayağı <laughs> lap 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 lap.
Yunanlı usta var abi. <laughs> Çalışma yaptı yani.
<laughs> Yunan üst komşusu var da bayağı bir duyduk onun eski olduğunu yani, sağ olsun.
Evet.
Çok da hoş, hoş olmuyor.
Eğilir eğilir yaptı. Bak burası balık marketi.
Of, balık kokuyor. Aynen, burası balık market.
Yani.
Ya bu haringi ben tavsiye ediyorum. Kendisine yedireceğim öyle de böyle.
Yok, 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 yok.
Bir de şey var. Kin, kin, ki, kibilek, kibelek var.
Ha? Böyle.
Kibelek. Ya çok yağlı. Kibelek.
Ya şimdi iki, iki bir tane bir tane ön, önemli bir yere Nieuwe Kerk var işte.
Başka bir şey var mı göstereceğimiz? Yeter, kendileri gelsin oğlum, her şeyi gösterdik.
Prinshof var. Burada
Dondum. Abi gelene bak. Jamaika'dan gelmiş.
o ya.
Bu adamı ben Antalya'da görmüş olabilirim lan. YouTube kanalımda bir tane videosu olan bir adam var, buna benziyor.
Hiç şaşırmayabilirim. Hiç şaşırmayabilirim. Çok samimi söylüyorum.
Bob Marley şarkısını söylüyoruz. Aşağılarda bir video var. Bu adama çok benziyor. Ama belki de o tarzı yapıyorlar.
Şu post kantora geleceğiz bak.
Postkantor.
Ha, lunch'a.
Evet, gördüğünüz gibi brunch.
Brunch'a post kantora geleceğiz.
Yine zeytin ağacı. Zeytin ağaçları burada popüler.
Ama benim şey sıvıdan almamız lazım.
Aa, palmiye de koymuş. Burası Akdeniz kesin. Bak palmiye de koymuş.
Girelim mi direkt ya?
Direkt girelim.
Ya da ya da şu direkt
Ee, nereye? Gel bakayım bir.
Yani Postkantor da çok güzel.
Gel bak.
Bu, şu, şu yan da çok güzel oluyor.
Tamam, biz bir karar verelim. Sonra şu kiliseye gidelim abi.
Evet.
Bir dua edelim. Ee, oradan devam edeceğiz. Bir şeyler yiyip devam edeceğiz. Görüşürüz.